Başlıyorum. <laughs> Hazır mısın? Daha hangi açıdan güzelim diye önce ona bakayım, sonra eve geçeriz diyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. Abi bu kamera. Abi ben hakikaten teknoloji özürlü. Ve start veriyorum. Evimi size tanıtıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Baştan söyleyeyim. Sakın öyle beklendiği yüksek tutmayın çünkü evimiz dıştan mükemmel, müthiş, çok beğeniyorum. Ama içi biraz değil, bayağı bir eski olabilir. Kime göre, neye göre derler ama içi biraz eski ama dışı ben çok seviyorum. Şimdi şu bizim evimiz. Ya ben nasıl ayrılacağım ya? Geldim ya. Gelir gelmez nasıl gideceğim buradan? Onu şey yaptım yani. Şey yaptım. Evet, okey. Burası bizim minnoş, tatlış evimiz. Ya şu şeftali ağacımız. Ya bu şeftaliler olduğu zaman ben burada olmayacağım muhtemelen. Şöyle. Nereden kendimi de göstermeyince bir tuhaf hissettim ben ya. Bir dakika, nasıl göstereceğim onu? Şöyle mi gezeyim? Yoksa öbür türlü mü? Ya da sen çekil aradan falan mı diyeceksiniz? Muhtemelen sen çekil aradan <laughs> diyeceksiniz. Okey, çekiliyorum. Nereden gireyim? Bak şurası veranda. Bir dakika, şu kapıdan girdik ya. Direkt şöyle gideceğim ben. Ya bir dakika, arka kapı, arka bahçe sürpriz olsun ya da ya. Ya sürprizim sanki böyle olimpik bir havuz falan var. Verandadan gireyim ben mutfağa en iyisi. Şimdi burası bir oturma, yani tek oturma odası burası. Mutfak yapmışlar. Yani mutfağımız gördüğünüz gibi eski. Hatta bir şeye değineceğim. Çamaşır makinesine bakın. Yani bak şöyle bir sesine bak. Ay falan. Ben bunu yapacağım diye anam ağladı. Yani yemin ediyorum şöyle geldik 15 gün sonra şuradaki noktayı fark ettim çalışacağını falan. Neyse. Biraz eski değil, bayağı eski ama çok temiz, çok kullanışlı ve biz bu evi inanılmaz uygun fiyata tuttuk. O da kime göre, neye göre derler ama hakikaten ortalamanın çok çok altında tuttuk. Şimdi onun için hiç etine butuna bakmadık. İçindeki mobilyasına bakmadık. Sadece bize mutluluk, huzur verecek mi onu tartıştık ve hakikaten fazlasıyla verdi. Evimizin ikinci katına çıkıyoruz. Burası Egemen'in odası. Bak yatağın üzerine çorabı kalmış. Egemen'in odası böyle.
Nereye bakıyor? Arka bahçeye bakıyor. Çok hoş. <laughs> Kendimi emlakçı gibi hissettim yalnız. Size veririm bundan sonra. Burası Beren'in odası. Neden böyle 4 yastık var, 2 sandalye var? Çünkü Beren hani yatakta yatırıp yerde bulduğumuz bir çocuk. Onun için sandalyeleri böyle tren gibi dizdik. Buraya sıkışsın, düşmesin. Yastıkları da şöyle sıralıyoruz işte. Normalde yastıkta yatırmıyorum 2 yaşına kadar. Beren daha küçük. Burası da bizim odamız. Yani yine eski ama dediğim gibi çok temiz ve çok düzgün yani. Şöyle işte başladığım noktaya bakıyor burası. <laughs> Ben şu da pijamam. <laughs> Ya nasıl kendimle barışayım? Nasıl, nasıl, nasıl? Yani bayağı aslında şişman. Ya benim aslında şişmanlamadım, sadece kollarım kilolu çıkar. Normalde çok zayıf diye. Burası balkon. Çamaşır serdim. Ayık ol yani. Kendine gel. Burası böyle. Falan. Acaba bu ne? Çocuğu olmayan bilemez. Burası banyo. Sizin evinizde yoktur muhtemelen. Burası bu çamaşır makinesi. Bu markayı ilk defa hani görüyorum. Bilmiyorum, ben öyle. Zaten şu işte burada eşyalarımız var. Şu benim parfümümle ve üzerine Can'ın parfümünü de koyarsak, daha doğrusu bu deodorantı parfümünü bilerekten evde bıraktım ben. Çünkü o böyle bardaktan boşaltır gibi kullandığı için. Bunu da üzerine koyarsak kurutma makinesiyle alırsınız siz bunu. Hadi. <laughs> Deyip kendime de şey yaptım. Neyse. Ha, yukarı çıkan. Ya yukarıda hiçbir cacık yok aslında. Sadece çatı var. Göstereceğim çatları. Burası böyle öyle. Gördüğünüz gibi rüzgar gülleriyle şöyle Alaçatı manzaralı bir terasımız var arkadaşlar.
Okey. Burası böyle. Size manzarayı böyle ufaktan bir çekmek istedim de. Aşağı inelim. Yani geldiğimizden beri yukarıda bir işimiz oldu mu? Hiç çıkmadık. Çocuklar merak etti, çıktı. O kadar. Yalnız ben burada düşersem bir yandan çekeceğim, bir yandan şey yapacağım, laf yetiştireceğim diye gülerim. Neyse. Yani şöyle mesela oturma koltuklarımız eski ya mesela örtüleri sarı verdim. Hani bir tık daha bu havada oldu. Bu hep böyle. Burası hep böyle. Zaten burada yemek yemiyoruz. Burada yemek yiyoruz. Ay. Burada yemek yiyoruz. Yani evde değerli tek şey herhalde şu damacana falan şey, damacananın soğutucusu ne? İşte ondan. Şurada şömine var. Geldiğimiz ilk gün efso soğuktu. Yakar mıyız acaba düşündük. Yakmadık tabii. Şurada da efsane büyüklükte bir televizyon var. Ha şu çocuklarıma şey ya. Kendilerine tablo yapmak istediler. Bu tabloyu beğenmediler. Bu bizim tablomuz dediler. Ben tabii şu vitrin hala bazı insanların evinde olan şeyden. <laughs> Yani şahsen benim evimde yok artık. Yani çeyizlerimi şey yapmıyorum, sunmuyorum. Burası arka bahçemiz. Dün biçildi. Yani ben aslında hiç istemedim. Çünkü yemyeşil görünüyordu. Biçince böyle şey oluyormuş. 2-3 gün sarı kalacak. Sonra tekrar yeşillenecek. Tabii sen sularsan dedi bana ev sahibi. Bakılır dedim ya. Bakılır. Burada şey, ay bir şey söyleyeceğim. Ha. Burada şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? <laughs> Akşam yemeği yiyoruz. Şey yapıyoruz. Yemin ediyorum birisi bana diksiyon dersi versin. İşte burada güneşleniyoruz. Egemen, ben ve Beren olarak. Can genelde bizim fotoğraflarımızı falan çekiyor ya da bilgisayarlarıyla uğraşıyor. Bak şu bir şey söyleyeceğim. Burası Alaçatı. Şurası bizim köy. <laughs> Alaçatı'daki evimiz, köydeki evimiz. <laughs> Köydeki evimiz, Hadim'deki evimiz. Ben buraya içimdeki köylüyü yansıttım. Ayakkabıları nereye koysam? Ya sanki yerde ayakkabı hani ayakkabıya böyle konuşamadım. Neden yere koymuyorum ayakkabıları? Böcek gelecek diye korkuyorum. Onun için yukarı koydum. Çünkü yukarıya böcek asla gelemez biliyorsunuz. <laughs> İşte böyle. Şu koltuğa hiç oturdum böyle, asla oturmadım. Sarsılırım. <laughs> Şurası şey, burayı çok iyi düşünmüşler. Geliyoruz. Önce burada hemen kumlarımıza bak. Kumlarımızdan arınıyoruz denizden sonra. İşte öyle. Ama mı evimiz şeker mi? Şeker. Şurası işte kapı girişi falan. Dalan. Ay, konuşacağım diye şey, kendime döndürüp konuşayım dedim. Şöyle biz Alaçatı'da ev tutmamız, hani bu videoyu çekmemin sebebi Alaçatı'da evlerin inanılmaz derecede yüksek olması. Hani sezonluk minimum 60 bin lira falan, yani bize hep o fiyatlarda denk geldi. Biz bir aylık kiralayalım dedik. Çünkü Egemen'in de okulu başlayacak Temmuz'da. Hem bir ay yeter dedik. Çok ekonomik bir fiyata, hani güzel bir fiyata kiraladık. Hani çok para verip de of ya hani yine kazıklandık demedik. Hani ne de çok az para verip şey olmadık. Tam böyle kararında güzel bir ev kiraladık. Ev sahibimiz de süper bir insan. Bilmiyorum, seneye muhtemelen yine burada oluruz. Şimdi şöyle, bu videodan sonra muhtemelen evin kirasını merak edecekler. Siz bana özelden yazın, DM'den ya da ben size her türlü dönüş yaparım. Yardımcı olurum. Ama biz ev çok minnoş değil mi? Yani tam iyi kaldı. Biraz eşyaları eski olabilir. Yani yine acaba acımasız nasıl gaddar yorumlar gelecek merak ediyorum. Hangi açıdan güzelim, hangi arka fon güzel diye şey yapıyorum. Yani böyle. Fakat biz burada iki tane de köpeğim, yani köpeğimiz değil, mahallenin köpeği var. Balım ve Gece. Onlar geliyorlar. Biz dışarıda şurada atıyoruz şeyleri, sandalyeleri. Bak Gece orada. Gece! Atıyoruz sandalyeleri. Çekirdeği alıyoruz elimize. Çünkü Bera böyle ağızlarını, yüzlerini şey yapıyor yani. Yemek istiyor çocuk. Köpekleri resmen yemek istiyor. O derecede seviyor. Biz de çekirdeği alıyoruz. Ege, Can'la ne yapacağız? Bu çocuğu zapt edemeyiz diye sadece seyrediyoruz yani. Falan filan. Şurada benim arabayı yıkadığım araba. Ay bilmiyorum. Ha dur şeye değineyim dur. Allah'ın cezaları. Beni gebertin ya. Ben kendimi sizin elinize vereyim. En sonki koyduğum videodan sonra beni dövün. Olur mu? Yani taşlayın falan beni. Elinize de bedava taşları vereyim. Şeyde bile paralı. Şeytan taşlamada. Elinize de vereyim bedavadan parayı. Beni dövün yani. Nasıl bir yorum o ya? Ya nasıl yorumlar yaptınız? Hakikaten pes dedim artık.
Herkese cevap vermek istedim çünkü videoda öyle demişim. Herkese bu videoda cevap vereceğim diye. Herkese cevap vermek istedim ama artık hani yuh dedim ya. Yuh. Nasıl bu kadar gaddar olabiliyorsunuz? Yani demediğinizi bırakmadınız. Sanki canlı canlı adam öldürdüm. Köpek ezdim. Köpeği vurup üzerinden arabayla geçtim falan falan. 10 kere falan diye böyle sanki yorumlar. Çüş dedim yani. Hakikaten çüş. Bir Allah korkunuz olsun ya. İnsana yorum yapıyorsunuz. Hayvana zaten, hayvana bile böyle yorum yapılmaz. Diyorum. Kendinize gelin. Yorumları yapın. Evet ama şey yani edepli adaplı olun. Bir şeyiniz olsun ya. Bir şey söyleyeceğim. Video boyunca kendime baktım. Kameraya hiç bakmadım. Farkında mısınız? Ben böyle çekeceğim videoyu ya. Ben böyle çekeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir an önce artık fenomen olmama zaten çok az kaldı. Güzel gidiyor. <laughs> Şuraları biliyorsunuz ki birlikte yaptıracağız. Onu ben dört gözle bekliyorum. Diyorum şu ışık güzel. Bu ışık güzel. Diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Alaçatı Çarşı, Alaçatı Kahvaltı adı altında 2-3 tane video çekeceğim. İzlemede kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun. Lütfen likelayın.